Aa, burası da ıslak.
Evet Asel ıslak. Bence kaymayalım. Gel.
Burası. Buradan.
Salla bakalım.
Bir, iki.
Yavaş salla, Scooby düşmesin.
Niye burası ıslak?
Yağmur yağmış anneciğim dün, ondan ıslak.
Bu?
Scooby uçuyor Asel. Dikkatli ol Asel.
Ne? Ne dedim?
Scooby düştü. Evet arkadaşlar. Scooby!
Scooby-Doo beni kurtardı.
Kurtardı Asel. Al kucağına Asel Scooby'yi. Al.
Hayır.
Gönder gelsin. Oo. <laughs> Çok güçlüsün sen. Hadi.
Scooby-Doo. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.